Efendim şimdi önce Sivas'a gideceğim. Dediğim gibi ee, orada önemli gelişmeler var. Dün, ya bugün ne yazık ki bu iki çocuk annesi Fatma Öz'ün kaybının e, otuz sekizinci günündeyiz ve kendisinden bir haber alamıyoruz. Ee, şimdi normalde tabii otuz sekiz gün geçti. Ee, bu kadın yani parasıyla, puluyla hani daha önce de ev tutan, eşya alan değil mi? Falan bir kadın. Ee, ama yok, otuz sekiz gündür nerede kalıyor? Şimdi Sivas Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü gerçekten çok ciddi bir çalışma yürütüyor ve her ayrıntıyı dikkate alıyor. Yani hani cezaevinde olsa cezaevinde olduğu ortaya çıkardı. Kadın sığınma evinde olsa kadın sığınma evinde olduğu ortaya çıktı. Keşke öyle bir şey olsaydı. Hepimizin evet. dileği oydu. Ee, dün de söyledim, ya alındı bir dağın başında bir yere kapatıldı ya aileye oradan başka iddialar geldiği için e, yani söylemesi bile zor ama acaba bir e, yasal olmayan e, fuhuş yaptırılan bir yere mi kapatıldı, haber alamıyor. Aile her şeyi düşün, düşünerek geldi.
Evet, düşünüyorum.
Aklına her şey gelebiliyor.
Fakat otuz sekiz gün oldu, haber yok. Dün biliyorsunuz yayınımızda bazı gelişmeler ortaya çıktı. Şimdi görüştüğü bir tane sevgilisi var, iki yıldır beraberler. Ama enteresan bir sevgililik yani bu anahtar falan meselesine baktığımız zaman. Ve sevgili diyor ki ben gece geldim eve, kardeşim yoktu. E önce bir anahtar manahtar falan anlattı, ev sahibi falan filan anlattı. Ama dün yanında çalışan şoför bağlanınca dedi ki hayır biz beraber gittik, o anahtarı aldık. O meğerse bir gün evvel gitmiş abi oraya. Neydi Bahri abi? Ama e, ışıklar kapalı olunca e, şeye gitmiş, otogara falan aramış. Yani bir garip bir olaylar dizisi. Hani soruyoruz Bahri Bey'e, sevgilin tamam seni terk etti. Ne yaşadınız da terk etti? Her şey çok güzeldi. Seni mi aldattı? Hani öyle bir şeyden mi şüphelendin? Olabilir. Hayır beni aldatmazdı. E sen mi aldattın? Hayır ben aldatmadım. E mutlu muydun? Mutluydum. E niye gitti kadın o zaman? Yani her şey çok güzelse bir kadın niye evi terk etsin ki? Bir olay olması lazım. Her şey çok güzelken gitti gibi işte konuşulurken yanındaki tabii çalışanının farklı ifadesi ve ortaya çıkan bir başka kadın. Yani öğretmen evinde kalan, ismini siz bana ne olur söyleyin, hepsinin ismini aklımda tutamıyorum.
Yasemin.
Yasemin Hanım. Ee, Yasemin Hanım'ın ortaya çıkışı, her şey bir e, karıştı. Yayınımız, yayınımız sırasında biliyorsunuz emniyet yetkilileri Yasemin Hanım'ın ifadesini almak üzere e, aldılar, emniyete götürdüler. Yasemin Hanım emniyette ayrıntılı bir şekilde anlattı. Az sonra da bizim yayınımızda olacak zaten, ona girmeyeceğim. Az sonra da bizim yayınımızda olacak ve e, dün anlatamadıklarını anlatacak bugün. Tabii o emniyette o şekilde ifade verdi. Yanında çalışan kişinin de ifadelerinin çelişkisi, çelişkili olması üzerine polis bu sefer de onu tekrar ifade için çağırdı. Ve düştüler Bahri'nin peşine. Bahri gözaltına alınacağından korktuğu için arabasını atlıyor. Polisleri de arkasında görüyor. Ondan sonra şey yapıyor.
Ee, panik yapıyor ve izini kaybettiriyor.
Panik yapıyor.
Sonra nerede çıktı biliyor musunuz? Hastanede. Meğerse polis ekiplerinden kaçarken sonra gitmiş kendisine zarar vermek istemiş silahla. Sonra ee, tekrar arabasına binmiş, hastanenin bahçesine gitmiş, arabayı park etmiş. Ondan sonra içeri girmiş. Demiş ki yani ben e, ölmek istiyordum ya da işte zarar vermek istiyordum her neyse. Ondan sonra e, beni tedavi edin demiş.
Tedavi et.
Bu sefer işte şu anda tedavi altında. Hayati bir tehlikesi yok Allah'tan. Ama böyle de bir durum yaşandı.
Yani.
Allah Allah.
İşte neden?
O da farklı bir panik.
He?
Bir panik e, göstergesi aslında bu.
Enteresan yani.
Bahri Bey büyük bir olasılıkla e, bir paniğe kapıldı. Tabii bunun altında yatan etken neydi? Yaşadığı ilişkilerin ailesi tarafından duyulması mıydı?
Ben onun çok etkili olduğunu düşünmüyorum.
Ama ben de onu
Aynen.
Aynen.
Yani çünkü küçük bir yer orası.
düşünmüyorum.
Sen öğretmen evine bir kadınla gidiyorsan sen fırıncısın, herkes
Ben de onu düşünmüyorum. Böyle kaybolmuş,
Yani.
herkesi tanır.
Aynen.
kaybolmuş bir kadının e, hani akıbetinden sorumlu olmak e, ve bunun ortaya çıkacağı bir suça karışmış olmak, bunların hepsi paniğe neden olabilecek şeyler. Ama ben hep şunu söylerim, hayatta yaptığımız her şeyin e, bir e, sorumluluğumuz vardır ve bir gün ortaya çıkar. Bunun sonucuna katlanamayacaksak o zaman yapmayacağız.
Yapmayacağız.
Uzak duracağız. Ee, büyük olasılıkla yaptıklarının e, yaptıklarının e, sorumluluğunu alamayacak durumda.
Hayır, ben şöyle nedenini anlayamadım. Şimdi şimdi sevgilimi kaybettim diye üzülecek hali yok. Çünkü başka kadınlarla geziyor zaten.
E zaten aramamış ki çok fazla, polise bile gitmemişti.
Heh, yani şimdi onun için üzülmüş olamaz.
Evet.
Yani.
Bir başka kadınla görüşmesinin ortaya çıkmasından da üzülmüş olamaz. Biz yani İstanbul'dan bahsetmiyoruz. Biri Maltepe'de, biri Silivri'de yaşanmıyor bu olayları.
Herkes her şeyi biliyor.
Aynen.
Herkesin her şeyi bildiği bir yerden bahsediyoruz.
Ufacık bir ilçe.
Ee, o da değil. <clears throat> Peki ne oldu? Niye polisleri görünce kaçma gereği hissettin ki sen şimdi? Niye polisten kaçıyorsun? Bir şeyin yoksa polise gidersin, tekrar ifadeni verirsin.
Yani.
Evet. Niye?
Suçun yok, niye kaçıyorsun?
Haklı insan zaten kaçmaz ki. Gelir derdini anlatır yani.
Benim suçun yok, gel anlatırsın. Şurada oturur anlatırsın.
Kaçma bir çözüm noktası değil ki.
Ve ben dün demiştim ki yüzde elli yüzde elli. Ben e, hani Bahri Bey bir şey yaptı diyemem. <clears throat> Fatma Hanım da kendisi de gitmiş olabilir.
Evet.
E, ekrana hep fotoğrafını verelim Fatma Hanım'ın da. O yüzden e, yüzde elli yüzde elli diye düşünmüştüm. Ama açıkçası bu olay benim o yüzde elli yüzde elli ihtimalimi aklımdan götürdü.
Vallahi normal şartlarda da eğer bir kişi yolda dahi polis ekibini gören birisi hemen gizlenmek, kaçmak, saklanmak ihtiyacını hissediyorsa mutlaka polisle bir görünmeme, karşılaşmama durumu vardır.
Onu da istemiyorum.
Bir, bir şüpheli durumu vardır.
İşte neden?
Bir suçla bağlantısı vardır.
Yani
Burada da Bahri Bey'in bu hareketi tamamen suçlu psikolojisinin çok açık bir işaretidir bana göre.
bence Mahmut ve o bayanın bir şeyleri itiraf ettiğini zannet düşündü.
O yüzden kaçtı. Orada görünce de kendine zarar vermeye çalıştı. Saçma sapan. Zaman zamanı daraldı, kısaldı. Kendine zaman kazanmak için böyle bir saçmalık yaptı. Öyle suçlu değilsen niye kendine zarar versin ki durduk yere?
Kendine zarar verdi.
Haklıysan gelirsin buraya konuşursun. Ki ben haklı olsam öyle bir itiraf atılsa herkesten önce ben gelirim buraya.
Kendisini zaten dün çağırdık buraya.
Korkumdan yani. Niye itiraf atılsın bana diye.
Benim suçum yok, ben gelir şuraya otururum.
Sen bunu yapıyorsan sen de bir şeyler var kardeşim. Açık ve net.
Evet.
Biz sana yüzde yüz sen haklısın yani suçlusun demedik.
Suçsuz insan alnının akıyla gelir şuraya.
Şuna çok katılıyorum. Diğer kişilerin poliste verdiği ifadenin ne olduğunu tam olarak bilemediği için o kendisinin e, daha da fazla suçlanacağını, belki e, o ifadeler de tam e, detay içermiyor.
Tabii. Bilmedi. Aynen. Tabii. Tabii.
Şimdi ne içeriyor bilmiyoruz.
Aynen hocam.
E, en azından ben bilmiyorum.
Hı hı.
E, onun paniğini de <clears throat> yaşadı.
Yani.
E, Yüzde yüz e, Ram Bey'e de Müge Hanım'a da size de katılıyorum. Bu bir suçlu psikolojisinin, e, suçlanma psikolojisinin e, kaçışı. Belki bir zaman kazanmaya doğrudur. Çalışmış olabilir. Kendini acındırmaya çalışmış olabilir.
Yok, emniyet yine ifade almaya gitmiş zaten yani.
Bak, tabii e, yaşamsal tehlikesi olmayan bir durumda
Gayet tabii ifade alacaklar canım.
<laughs> Yani.
emniyet alacak tabii ifadesini.
Ya valla ee, emniyet yetkililerinden biri bana şöyle bir şey söylemişti.
Gayet tabii.
Demişti ki Müge Hanım bu e, hani intihar etti işte kendini öldürdü falan meselelerine siz çok, çok duygusal yaklaşıyorsunuz. Biz böyle yaklaşmıyoruz demişti. Bazı insan vardır cezaevine girmek yerine ölümü tercih eder. Yani bizlerin buna yapabileceği bir şey yok demişti.
Tabii.
Ne sizin ne bizim.
Evet.
Yani tabii onlar daha profesyonel e, bu işin eğitimini alan e, daha tecrübeli insanlar.
Bakıyorlar.
Siz duygusal yaklaşıyorsunuz bu konulara. Kamuoyu da bazen duygusal yaklaşıyor. Duygusal yaklaşmaya gerek yok. Bazı insan cezaevine girer, yatar çıkar. Hani bunu kabullenir. Bazı insan da cezaevine girmek istemez. Ölümü tercih eder. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok buna demişti. Gerçekten o bende böyle bir yer edindi e, bu söz.
Evet.
Doğru, haklı, e, doğru söylüyor yani adam.
Evet. Tabii.
Yani burada böyle bir şey oldu. Tabii size de haber geldi.
Hı hı.
Aile bir tarafıyla sevindi, bir tarafıyla üzüldü tabii. Yani sizin de tabii bu olay kız kardeşinize, kızınıza ulaşma ümitlerinizi kırdı. Onun farkındayım.
Evet.
Yani neden?
Tabii.
Ama Yasemin Hanım <clears throat> e, gerçekten e, farklı şeyler anlatıyor.
Yani dün yayında da söyledi zaten ya.
Hazır mı e, bağlantımız Yasemin Hanım'la? Hazır mı? Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.